Bugün bir fonksiyon sorusu çözeceğiz. Bu soru kalıp bir soru. Genelde bütün test kitaplarında var. Bu soru tarzını hiç çözmemişseniz anlamakta biraz zorlanıyoruz. O anlamda öğretici bir soru olması dileğiyle. Diyor ki fx'in üç üzeri x eksi bir olduğuna göre fx eksi fx eksi birin fx cinsinden eşiti soruluyor. Ee, soru bize fx cinsinden eşiti dediği için arkadaşlar öncelikle şu ifadeleri bir ne yapalım? Ne olduğunu bulalım. Örneğin fx soruda bize ne verilmiş? üç üzeri x eksi bir. F x eksi bir neydi? Getirip yerine x eksi bir yazacaktık. Ne yerine yazdık? X yerine yazdık. Böylelikle burası üç üzeri x eksi iki oldu. Bize bunun farkı soruluyor. O zaman getirelim değerleri bu ifadelerin yerine yazalım. üç üzeri x eksi biri ben üç üzeri x bölü üç diye, üç üzeri x eksi ikiyi de üç üzeri x bölü dokuz diye yazabilirim. Paydaları eşitlediğimde burası iki çarpı üç üzeri x bölü dokuz şeklinde yazabiliyorum. Şimdi soru bize fx cinsinden eşiti istendiği için bizim buradaki üç üzeri x'i yok etmemiz lazım. Bunun yerine ne olması lazım? Fx olması lazım. O zaman fx fonksiyonunu şurada bir tekrar inceleyelim. Fx fonksiyonu üç üzeri x bölü üçtü. Ben o zaman üç üzeri x gördüğüm yere bunu karşıya atarsam ne yazmam lazım? üç tane fx değerini yazmam gerekiyor. O zaman soruda bize istenen yere getirdim. üç tane fx yazdım. Böylelikle fx eksi fx eksi bir şuna eşit oldu arkadaşlar. iki çarpı üç tane fx'in dokuza bölümü. Buradan üçler sadeleşiyor. iki bölü üç çarpı fx yani Ceyhan olacak arkadaşlar.